Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bu sefer böyle bir seslendirme ile başlangıç yaptım. Şimdi beraber hızlıca makyajımızı yapacağız. Daha sonra da sohbet edip vlog tadında size bir sürü yeni ürün falan göstereceğim. Bu şekilde devam edecek videonun akışı.
Evet, az önce beraber hazırlandık hızlandırılmış şekilde. Şöyle bir şey deneyeceğim. Yani en azından bu videoda öyle bir şey deneyeceğiz. Böyle vlog içinde, yani aslında vlog ama vlogun içinde de ürün inceleme gibi düşünüyorum. Şu an mesela arkasını görüyorsunuz. Odam şu an <laughs> kaos halinde. Bu da benden size de bir öneri olsun. Ben Karaca'dan e, hali hazırda satılan çeyiz paketlerinden aldım. Şimdi ben çeyiz paketi dedim diye evlilik soruları da gelecek. Biliyorum, hani soranlar oluyor çünkü. E, böyle bir durum henüz söz konusu değil ama indirimliyken biz Aralık ayında aldık ki zam gelmesin diye. Bir de modası geçmeyecek ürünler hani seçtim zaten. Hani tencerenin ne kadar modası geçebilir diye düşündüm. Keza geçse bile şu an benim bu aldıklarım içime çok sindiği için herhangi bir sıkıntı yaratmaz benim için. Yani severek kullanırım. Ama şöyle bir sorun yaşadım. Sadece valla takımları falan tam geldi. Yani tabaklarında hiçbir kırık yok, hiçbir şey yok. Sadece şu servis setini gidip beraber değiştireceğiz. Aradım, ıkmık yaptılar. Hani mağazada var mı bilmiyorum falan dediler ama rengi falan da çok kötü. Size de bir göstereyim. Şimdi normalde şu daha büyüktü sanıyorum. Bunun bir boy daha büyüğünü alacağım gibi geldi bana. Bilmiyorum. Annemle böyle bir gözümüze küçük geldi. Ee, bir de şunu göstereyim size. Yani tek sorunlu şey aslında bu. Şimdi birincisi bu renk bence çok tatlı ama ben bu renk istemedim. Şöyle umarım netliyordur kamera şu an. Bu böyle toz pembe bir renk. Şuraları da altın gold detaylı. Çok bu renkte istemedim. Yani ben siyah istemiştim aslında. Ama hadi neyse dedim. Belki bunu da kullanırım diye düşündüm ama bir de bu kırık çıktı. Tabakların hiçbirinde kırık olmayıp bu plastik şeyle kırık çıkmasına da gerçekten şaşırdım. İçinde şöyle bir dakika. <laughs> Şöyle her çeşitten işte bu servis neyi olarak geçiyor? Servis seti olarak geçiyor. Şöyle beş <laughs> tane kaşığı var. Şimdi diğerlerine de ziyan getirmiyorum ama şöyle beş tane kaşığı var. Bir de şu plastik ucu bir tanesi kırık, zaten şu an görüyorsunuzdur askılı yere. Bunu gidip Karaca'dan değiştirip bunun siyahını alacağım. Mat siyahını. İşte böyle bir şeye girdik biz Aralık ayında. Bunlar geldi ama koyacak çok fazla yerim olmadığı için şu an inanılmaz odam böyle hani şey hani kutu yığınlarıyla dolu. Bunlara artık bir çözüm bulacağız. Çünkü hani senelerce bunlar bu şekilde nasıl duracak bilmiyorum. İşte bu gibi şeyler yaşandı dün. Aslında zaten dün geldik. Çünkü ondan önceki gün yolda falan kaldık. Zaten Instagram'dan takip ediyorsanız beni biliyorsunuzdur. Severseniz eğer hem başta böyle size kendimi güncellediğim hem de sonrasında ürün falan denediğimiz böyle videolar daha fazla çekerim.
Şimdi gelecekten bir araya kesit olarak giriyorum. Çünkü sizi en son ben tiyatrodaki görüntülerden sonra bıraktım. Biz o gün işte tiyatrodan döndük. Tiyatro aslında çok güzeldi. En Güzel Rüyam mı? İsmini tam olarak hatırlamıyorum ama buraya yazarım. Tiyatro gayet güzeldi aslına bakarsanız ama çok fazla böyle aile boyu, ailecek izlenecek bir şey değildi. Kız kıza giderseniz, kız arkadaşlarınızla falan gayet keyif alırsınız. İlk perdesini izledik. İkinci perdesinde çıktık. Zaten o gün de cuma günüydü. Eve geldim ve Kızılcık Şerbeti'ni izledim. Ben e, Kızılcık Şerbeti ve Yalı Çapkını'nı bir arada götürüyorum cuma günleri. Birini cuma izliyorum, öbür gününü cumartesi tekrarını izliyorum falan. Bu şekilde şey yapıyorum. Zaten bir pazartesi Yasak Elma'yı izliyorum. Bir de e, cuma günü bu ikisi arasında dönüyorum. Yani pazartesi ve cuma günlerim dizi, iki tane dizi şeyiyle dolu. Onu söyleyeyim dedim. Bir de biz Karaca'ya gittik ama Karaca'nın mağazası altıda kapanıyormuş. Ben gittiğimde altı buçuktu saat. O yüzden o gösterdiğim kırık kaşıklığı değiştiremedik. Bir dahaki gittiğimizde değiştireceğiz artık onu da. O da öyle kaldı. Araya girip bunları <laughs> söyleyeyim dedim sizi güncellemek adına. Çok vlog gibi olmadı ama şimdi e, birazdan gene bu kombinimle size iki üç parça bir şey aldım ve çok beğendim. Onları göstereyim dedim size. Gösteriyorum.
Ya bu arada saçım bir garip çıkmış ama normalde böyle gözüküyor. Şu kakülün şu kısmı aslında kakül olarak önüme düşüyor ya, ben onlara şekil veremiyorum. Yanlara ittirince de böyle kalıyor. Yani şu an buradan baktığımdaki görüntüsünü beğendim ama az önce çektiğime baktığımdaki görüntüsünü hiç beğenmedim. O yüzden bilmiyorum. Yani uzatacağım saçımı artık bayağı, hani şuralarıma falan getireceğim. Uçlarına maşa yapıp şu önlerini de e, katlık kestirmeyi düşünüyorum. Kakül bir daha kullanmayacağım yüksek ihtimalle. Şimdi size ilk pantolonu göstereceğim. Hali hazırda giydim zaten. Şurada pamuğun kafesini ittiriyorum. Bakın. Zaten şu an bunun üstüme tam olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Paça boyu falan da gayet tam. Her şeyiyle onda on bir pantolon. Yani rengi de tam bu şekilde koyu bir lacivert. Yani duruşu, belinin tam oturuşu, her şeyiyle çok çok iyi bir pantolon. Ve e, ben bunu L C Waikiki'den buldum. Şöyle söyleyeyim, normalde pantolonlar asla üzerime durmuyor. Hele ki böyle skinny jean deniyor buna. E, bu tarzdaki şeyler çok fazla üstüme oturmuyor. Bol kalıyor. L C Waikiki'nin yirmi dört ve otuz iki beden olanı bana tam oluyor. Yani yirmi dört bedeni bana tam oluyor. Eğer benim gibi hani kilonuz bu, ben, bana yakınsa ve pantolon bulmakta bir tık zorlanıyorsanız, yani vücudu bence çok çok iyi gösteriyor. L C Waikiki'nin pantolonlarına bakabilirsiniz. Bir tane daha aldım. Onu, onu da göstereyim ama onu giymeye biraz üşendim. O bir tık daha bol bu arada. Gösteriyorum. İkinci aldığım pantolon da bu arkadaşlar. Bu bir tık daha bol zaten. Kalıbı bol normalde. Mom jean olarak geçiyor. Boyu tam. Yani E, boyundan hiçbir sıkıntım yok ama beli de giydiğim zaman tam oturuyor ama e, gene bile böyle bir bollaşma yaptı. Yani bunun biraz daraltılması benim için daha iyi olur. Bu benden onda on puan <laughs> aldı. Bu da dokuz puan aldı. onda dokuz diyebilirim. Bir tane de kaban göstereceğim. Onu da çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Fiyatı inanılmaz uygun. Ve bu iki pantolonu da ben e, yüz seksen üç liraya aldım. Kargo da içinde. L C Waikiki hakkında bir gelişme daha var. Bizim influencer'ımız sensin diye bir kısmı vardı o L C Waikiki'nin. E, oraya başvurdum. Onaylandı. Sanırım artık e, L C Waikiki linkleri verebilirim size Instagram'dan veya YouTube'dan. Hatta bu e, olay, ben bu pantolonları aldım. İnanılmaz beğendim. Ablama da söyledim. Ablam da bu pantolonlarını aldı. Daha sonra ben uygulamada sitede öyle pantolonlara falan bakarken denk geldim bizim influencer'ımız sensin kısmına. Başvurdum, onaylandı. Nasıl link verildiğini çözdüğüm zaman sanırım sadece L C Waikiki linklerine vermeye başlayabileceğim. Şimdi size kabanı da giyip göstereceğim. Şimdi bu kaşe kabanların bu sene ne kadar popüler olduğunu biliyorsunuzdur. Ben de alayım dedim ama fiyatları inanılmaz uçuk. altı yüzden başlıyor, bin, bin buçuğa kadar çıkıyor. O yüzden en uygun fiyatlı olanlarına baktım ben ve bunu buldum. Bu şekilde upuzun değil ama ben zaten upuzun istemiyordum. Tam bittiği yer böyle görebilirsiniz. Dizimin birazcık üstü. Önünde böyle düğme yok ama iki kocaman cebi var ve yanında böyle kemeri var. Kemerle işte bağlıyorsunuz. Bağlanmış halini de çekeceğim birazdan. Şöyle görün. Bunun fiyatı tam iki yüz lira arkadaşlar. Ben iki yüz liraya aldım. İndirimdeydi. Şu an iki yüz yirmi beş lira indirimsiz hali. Ya yorumları o kadar azdı ki bunun gri ve e, siyah renkli olanı da vardı. Onların yorumları bir tık daha fazlaydı ama bu renginde siyah ufak kırçıllar var. Bunu gören almadı sanırım ama kırçıllar o kadar hani rahatsız etmiyor ki, gösteririm size de yakından. Bu arada sesim kötü çıkıyorsa veya garip geliyorsa hastayım, o yüzdendir. Bağlanmış halde bu şekilde. Bakın bir tık böyle e, şu bağladığınız zaman görebiliyorsunuz zaten. Şu kısmı şu kısmından uzun kalıyor ama çok rahatsız ediyor mu beni? Beni hiç rahatsız etmiyor. Sizi bu kısım rahatsız eder mi? Hani şöyle eşit değil bağlandığı zaman boyu böyle durmaktansa böyle hani şu kısmı bu kısmı şundan bir tık daha uzun duruyor. Farkı görüyorsunuz. Ama rahatsız edici bir görüntü değil bence. Fiyatı çünkü iki yüz lira arkadaşlar. Ve onun harici duruşu falan çok güzel. Çok çok kalın değil. Hani içinde astarı var. Şöyle iç astarı var. Şimdi size bunun içindeki kırçılları göstereceğim. Şu siyah lekelerden bahsedilmiş görünüyor. Şu an. Bakın şunlar. E, rengi tam olarak bu ve şu siyah kırçıllardan dolayı iade edilmiş bu ürün bir iki kere. Yorumu çok çok azdı. Ben de dedim rengi inanılmaz kötü gelirse, yani çok kötü bir şey çıkarsa iade ederim. Denemekten zarar gelmez, fiyatı çok uygun diye düşündüm. Bakın tek tük var. Şu.
Hiç kötü durmuyor. Yumuşacık bir mont. Bulduğum uygun fiyatlı ürünler de bu şekildeydi. Şimdi sizi videonun e, far, ruj falan deneme kısmına bırakıyorum. Şu an e, dudağımda da o denediğimiz ruj ve denediğimiz fardan var. Şuna uyumlu <laughs> olsun diye mor rengini sürdüm. Sizi onunla baş başa bırakıyorum. Şimdi ben kapanışı da çekip videoyu artık editleyip yükleyeceğim.
Evet, ben aslında video aralarında yeni ürünler deneriz demiştim ya. Şu an elimde çok güzel iki ürün var. Ya birisi zaten eski sanıyorum ki. Tabii eski seriden. Ama o kadar çatladım ki saat gece on iki ve biz makyaj yapacağız. Ben aşağı yukarı bir ten makyajımı yaptım. Şöyle sadece ten makyajım var. Yüzümde hiç renk yok zaten, görebiliyorsunuzdur. Aslında allık bayağı sürdüm ama neden çıkmıyor bilmiyorum kamerada baktığımda. Şimdi size iki tane yeni ürünü göstereceğim. Normalde bu far paleti paketli olarak e, satılıyor. Normal dış jelatini var. Ama ben merak ettiğim için açtım. Çünkü renklerini görmesem çatlardım videoyu başlatana kadar. E, şöyle bir palet. Bunu zaten aşağı yukarı hepiniz görmüşsünüzdür. Taksit taksit alıyorum koleksiyonu. Çünkü bunun e, mavi ojesini almıştım ben bir önceki videoda. Onun da rengi çok güzel. Ya bunu da üç dört tane kalmıştı. Kasanın yanındaki böyle küçük çekmeceli böyle raflı yerde gördüm. yetmiş dokuz lira fiyatı. E, içinde on beş tane renk var ama renklerini çok beğendim. Sanıyorum ki ilk çıktığı zamanki koleksiyonda ben bunun tamamını yakalayamadım. Ama sonradan da böyle herkes aldı denedi falan. Bilmiyorum neden tam olarak almadığımı o zaman da. Ama renklerine bayıldım. Şöyle renkleri, şuraya bir ayna isterdim. Tek eksiği bence bu paletin şuraya bir ayna. Ee, şöyle göstereyim renklerini. Zaten aşağı yukarı aşinasınızdır bence bunun renklerine. Eski bir seri dediğim gibi, yeni çıkan herhangi bir seri değil. Ama renkleri çok güzel gözüküyor. Şimdi hepsinin rengine bakacağız. Ben dayanamadım, birini mıncıkladım. Çünkü şunlar böyle glitterlı gibi duruyor. İyice böyle sizinle mıncıklamamız gerekiyor bu renkleri. Çok beğendim. Bir tane de şöyle gloss istiyordum. E, Flormar'dan şu Devil Lip Glass diye e, glosslarından aldım. Bunu da açmadım. Bunu da beraber açarız. Rengini falan çok beğendim. Fiyatları e, bunun yetmiş dokuz lira, bunun da elli dokuz liraydı diye hatırlıyorum. Bakayım bir gene fişe. Aynen doğru hatırlıyormuşum. Bu elli dokuz, bu da yetmiş dokuz lira. Şimdi bunun renklerine beraber bakalım. Hepsini swatchlayacağım çünkü hepsinin rengini çok merak ediyorum. Şuradan başlıyorum. Zaten bütün renklerinin altında isimleri var. Of, biraz çok mahvettim. Çok ezdim. Bu kadar ezmeyin.
Kibar dokunsak bile geliyor zaten ürün. Bence bu serideki şu paletteki renkler e, normal Beaulis far paletlerinden farklı arkadaşlar. Yani normal Beaulis far paletlerinde olmayan renkler bu serideki, şu an elimdeki far paleti. Moru falan o kadar güzel ki. Bakın eski seri olmasına rağmen hala satılıyor. yetmiş dokuz lira on beş tane far için çok ideal. O yüzden bence yakalarsanız alın. Uf. Hepsini swatchlayayım, geleyim. Hepsini swatchlamadım ama en merak ettiklerimi ikinci parta bıraktım. Şimdi size şurada kolumdaki renkleri göstereceğim bir dakika. Ortadaki şu moru görüyor musunuz? Bence çok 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 güzel. E, çoğu renk böyle simli. Asıl olay şu glitterlı gibi duran e, farlarda. Birazdan bunları sileceğim ve onları deneyeceğiz. Şunları devam edeyim. Bu far paleti tek başına tek bir videoyu bile hak ediyormuş. Ben çok beğendim. Şimdi kalan renklerini de hızlıca swatchlayıp geliyorum. Bence beni <laughs> görmenize hiç gerek yok. İnanılmaz beğendim. İyi ki almışım. En favori rengimi gösteriyorum şimdi size, şu. Yani böyle nasıl gösterebilirim? Yanarlı dönerli simleri o kadar güzel ki içinde böyle mavi mavi simleri var. Şimdi ben fara, far paletine komple çok bayıldım arkadaşlar. Ya bu arada makyaj yaparken çekmedim ama kullandığım renkleri size göstereceğim. En başında swatchlarken bile çok beğendiğimi söylediğim için aslında çok da hani böyle uzatmak istemedim makyajı yaparken. Ee, yaklaşacağım şimdi size. Şöyle bu tarafında far bazı var, bu tarafında far bazı yok. Far bazı olan kısmı bir tık daha canlı. Çünkü far bazı böyle renkleri biraz daha bence canlandırıyor. Ama bazsız da pigmentasyonu oldukça yüksek olduğu için ve yumuşacık oldukları için bence aşağı yukarı aynı duruyor. Yani çok abartı bir fark yok. Baz kullanmasanız dahi çok güzel pigment sonucu alabilirsiniz. Kullandığım renkleri size şimdi bu paletten göstereyim. Bu kadar yumuşak ki şu glitterlı gibi olan farları. E, çok bastırmayın. Benim gibi böyle farı ezersiniz. Böyle üstünden yumuşak bir şekilde dokunursanız eğer zaten <laughs> oldukça pigmentli ve yumuşak oldukları için çok rahatlıkla elinize gelir. Kullandığım renkler şunu, şunu direkt göz pınarlarıma sürdüm. Yani şuralarıma, şuradaki moru daha böyle göz içlerine doğru sürdüm. Zaten mor rengini görebiliyorsunuzdur. Devamında da en favori rengim şunu kullandım. Bu o kadar güzel böyle e, deniz kızı pulu gibi yansımalı ki Benim böyle e, Instagram'da bir reels'im var, deniz kızı makyajı yaptım. O zaman da bu far paletim olsaydı komple göz makyajımı bu renkle yapardım. Daha bu paletle yapardım direkt. Bu arada Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. E, takip ederseniz oradan da çok mutlu olurum. Far paletini çok beğendiğimi tekrar söylüyorum. Bence görürseniz mutlaka alın. Zaten simler falan bu senenin modası. Şimdi artık ruja geçelim. Bu ruj Flormar Devil Lip Glaze. Tekrar söylüyorum. Numarası da on üç Pink Glory isimli. Şöyle on üç numaralı ruju açıyorum hızlıca. Hop. Ucu bu şekilde. Rengine bakalım. Çok tatlı bir pembe. Çok simli mi diye bakıyorum. Of, çilek gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor. Flormar'ın rujları çok güzel kokuyor. Ya Kiss Me More'un mesela yapısını falan o kadar çok beğenmiyordum ama çikolata gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bu da çilekli yoğurt, böyle çilekli milkshake gibi kokuyor. Uf, çok güzel. Şöyle açılı bir fırçası var bu arada. Şimdi rengini gösteriyorum. İçinde o kadar sim yok bence. Yani simli bir renk değil bence bu. Tek başına rengi bu şekilde ama rujların üstüne de gayet rahat sürülebilir. Çok hafif bir yapışkanlık var ama belki bu da iki dakika sonra geçebilir. Ağdalanmıyor zaten, görebiliyorsunuzdur. Böyle dolgunlaştırıcı etkisi falan yok ama parlak rujlar bence dudağı çok böyle çok demeyeyim de gene de bence dolgun gösteriyor. Ama saçınız yapışır mı? Yapışır. Bir deneyelim mi? Yani yapışır mı? Yapışır dediğim gibi. <laughs> Diğer havada zaten kimse gloss sürmeyi önermiyor değil mi? İkinci bir katı da geçeyim mi? Fırçasının ortasının boşluk olmasını tam anlayamadım ama açılı olmasını anlayabildim. Sürüm kolaylığı sağlıyor. İkinci katta da bu şekilde gözüküyor. Rengini çok beğendim. Kokusunu <laughs> çok beğendim. Gayet beğendiğim bir ruj oldu diyebilirim. Gloss diyebiliriz bence buna. Tam da ruj diyemeyiz ama ben bunu çok net bir şekilde kullanırım. Bugün aldığım iki üründen de çok memnun kaldım. Ay! Video biraz karışık olsa da bence gene bile güzel oldu. Şu an editini bitirdim. Kapanışını yapmaya geldim. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki video farmasi videosu olur yüksek ihtimalle. Hoşçakalın.